Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum. Sizin gündeminizde ne var?
Kadın ölümleri falan yani daha çok. Normalde on yedi yaşındayım, Y K S'ye çalışıyorum ama dersten günlük bazen yedi, altı yedi saat ders çalışıyorum. Kafamı dinlendirmek için sosyal medyayı açtığımda sadece onları gördüğüm için mecburen gündemimde o var.
Ne düşünüyorsunuz yaşanan son olay hakkında? İkbal ve Ayşenur Halil'in ölümü hakkında?
Normalde ben siyaset yapmak falan düşünmek istemiyordum. Çünkü on yedi yaşındayım, Y K S'ye çalışıyorum, oy vermiyorum, siyasette bir ilgimin olmaması lazım. Ama hukuksuzluktan dolayı insanların ölmesi ve onların hiç öldüren kişilere hiçbir şeyin, hiçbir ceza verilmemesinden dolayı böyle şeylerin artmasından bizim de gündemimize oturdu. Rahatsızım açıkçası. Benim de ablam var, kardeşlerim var. Onların böyle tehlikeye atılması ve her gün birinin ölüm haberini duyabilecek korkusuyla ders çalışmak zor geliyor.
Peki neden böyle oldu sizce? Eskiden daha mı azdı bu durumlar yoksa şimdi daha mı fazla duyuluyor?
Ya şimdi ben çok yaşlı birisi değilim. Eskiyi çok iyi bilmiyorum. Benim en azından babam bile söyler. Eskiden biriyle sevgili bile olmak istediğinde başkasının benim de anam bacım var der, dermiş. İnsanlara e, sevgisini açmazmış. O kadar namusa karşı şeyleri varmış. Ama şimdi sadece sokakta bir arabayla giderken yol kavgasında insanlar birbirinin anasına bacısına etmedik küfürler bırakmayabiliyor.
Evet.
Bence çok değişti. Şimdi insanları susturuyorlar. Konuşanları gözaltına alıyorlar. Tamam, susturmada çok başarılı oluyorlar ama insanlar derdini anlatamadıkça, yalnız kaldıkça böyle insanlar canileşiyor yani.
İnsanlar neden susturuluyor sizce? Var mı bir sebebi?
Yine siyasete giriyor ama ben oy kaybından falan olduğunu düşünüyorum. Yaptıkları hataların gözükmesini istemediklerini düşünüyorum. O yüzden insanlar şey yaptıkça saçma sapan hukuklardan aile yapısı diye bir kural var. Herkese aynı kuraldan sürekli olarak yasaklamak.
Türk aile yapısı diye bastırdıkları şey mi?
Hı hı. Sürekli o kuraldan şey yaparak insanlara şey yapması. Ben şimdi birkaç saat sonra deneme sınavına gireceğim. Bunca şeyi bunca şeyi düşünürken üstüne bir de Y K S sınavında net arttırmaya çalışacağım.
Kolay gelsin.
Denemem sekiz buçukta bitecek. Gerçi saati kalmadı artık. Ee, o İkbal'in öldürülmesi falan gündüz vakti oldu.
Gayet aynen güpegündüzdü.
Saati kalmadı. sekizde çıkacağım. Denemeden çıktığımda yolda bir kadına şiddet görür müyüm ya da kadına şiddet değil de yolda başkasına bir şey olur mu diye düşünüyorum. Düşünmeme de gerek yok. Şahsen evde oturuyorum. Havalar sıcak, cam açıyorum sadece. Cam açtığımda sokakta insanların birbirine laf atması, küfür etmesi. Gece geç saatlere kadar çalışıyorum. Daha geçen gün çalışırken bir tane adam yolda kadının birine vuruyordu, dövüyordu. Mevzusunu bilmiyorum. Belki adam normal bir sebepten sinirlenmiştir ama dövmesi falan ders çalışırken normalde benim bunları düşünmemem lazım. Benim az önce ablam da söylemişti. Onunla da kavga ettik. Bunları düşünme falan diyor bana. Bence bunların düşünülmesi lazım, konuşulması lazım. Kendi ablanıza...
Peki başka bir soru sorayım. Şimdi biliyorsunuz Kadir Şeker olayı da yaşandı geçmişte. Kadir Şeker bir sevgililerin arasına girmişti kavga ederken ve sevgililerden birini öldürmüştü. Bundan dolayı da müebbet yemişti.
Bunun üzerine insanlar artık bu tarz ikili ilişkilerde ya da ikili kavgalarda araya girmekten korkar oldu. Siz az önce şey söylediniz. Dediniz ki birinin kadını döverken gördüm dediniz. Şimdi o, o esnada müdahale ettiniz mi? Ya da müdahale etmekten korkuyor musunuz?
Ya tabii ki de müdahale etmekten korkuyoruz. Normalde bireysel silahlanma ülkemizde yok ama herkesin cebinde var. Şimdi yolda birisi sizden istediğiniz kadar güçlü, kaslı ya da dövüş sanatları bilen çok usta birisi olun. Çok iyi dövüş sanatları bilen bir arkadaşım var. Hatta profesyonel diyebileceğim sponsorlarına kadar var. O bile diyor ki yolda birisi bana laf atsa ben tamam abi sen haklısın der. Ne isterse eline veririm diyordu. İnsanların bana bıçak çekeceğinden, o kadına döverken ben gidip de kardeşim sen hayırdır desem o adamın bana yapacağı şeylerden korktuğum için bir şey yapamıyoruz tabii.
Peki, teşekkür ederim. Gündeminizde ne var?
Gündemimizde ne gibi? Kadın ölümleri. Çok oluyor bu aralar. Korkuyoruz açıkçası yani ailem de korkuyor sokağa çıkmamızdan. Bu yani sadece sesleniyoruz buradan biraz daha bu konulara dikkat etsinler. Mesela elektroşokların falan hepsinin fiyatlarını yükseltmişler bu konular arttığı için.
Biber gazların hepsinin. Hani ülkemiz öyle bir kötü bir vaziyete geldi ki hani insanlara güvenimiz yok.
Çıkarcılığa başlamışlar yani.
Özellikle
Kaç yaşındayız kızlar?
Biz mi dokuza gidiyoruz?
Çok küçüksünüz.
Evet.
daha çok küçük böyle şeylere işte.
Böyle şeyleri düşünmek için de çok küçüksünüz.
Ama bunları onların düşünmesi gerekiyor. Hani onlar çünkü böyle yapıyorlar.
Kim?
İnsanlar, erkekler, direkt erkekler.
Mesela kadınlar e, açık giyiniyor. Kadınlar açık giyiniyor demek yerine biraz erkekleri eğitebilirler. Yani sadece bize değil suçlar.
Bence bence aileler erkek çocuklarını güzel yetiştirirse şu an bu kızlar bunu düşünmek zorunda kalmayacaklardı. Siz sokak hayvanları toplamak yerine sokaktaki başıboş erkekleri toplasanız biz şu an güvendeyiz zaten.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Gündeminizde ne var acaba?
Yani şu anda çocuklarımız var. Ne hakkında yani?
Aslında ülke geneli olarak soruyorum. Hani ülke gündemi olabilir, ekonomi olabilir, eğitim olabilir.
Ülke gündemini üzücü haberler aldığımız şu günlerde e, aklımızda onlar var ve çocuklarımızın geleceği için endişeleniyoruz. Güvenlikleri açısından özellikle. Ülke ekonomisinden de çok memnun olmasak da ama şu anki duyduğumuz haberlerden dolayı bunlar daha gündemimize oturdu.
Çocuklarınız için neden endişeleniyorsunuz? İyi bir gelecek bırakamamaktan mı yoksa iyi bir ülkede yaşayamayacaklarından mı korkuyorsunuz?
İyi bir gelecek, gelecek kaygısı da var çeşitli yönlerde ama bu gençlerimizin başına gelen üzücü olaylardan dolayı güvenli bir ortamda büyümelerini istediğimiz için endişeleniyoruz.
Öneriniz nedir efendim?
Önerimiz öncelikle daha küçük yaşlarda çocuklar bu konularda eğitilebilir. Erkek çocukları için de kız çocukları için de karşı cinse nasıl davranacağı, insanlara olan nezaketi, iletişimi. Küçük yaştan itibaren bunu eğitebilirsek, önce ahlak olarak kaldırabilirsek bu olayı, daha sonrasında da güvenlik güçleri artırılabilir. Daha fazla kameralar koyulabilir ama önce bilinç daha önemli.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Gündeminizde ne var diye soruyorum.
Günümüzde ne olacak hiçbir şey.
Hiçbir şey yok mu?
Ne var?
Hiçbir şey düşünmüyor musunuz?
Düşünüyorsun ama ne böyle yaşıyoruz öyle gidiyorsun. Yaşıyoruz öyle gidiyoruz. Başka bir şey şey yok.
Arada bir şeyler geçmiyor mu? Yaşıyoruz, ölüyoruz değil.
E, geçiyorsun ama ona şey demiyorsun ki, elde edemiyorsun ki bu şartlarda.
Ne var efendim şartlarda?
Şartlar her şey ağırlaştı. Sen cebine on lira koyuyorsun. Adam.
Yarın beş lira oluyor para.
Ha, o para beş lira oluyor. on lira olsa gene ona şey yapacaksın. Ama yok.
Para neden bu kadar sık değer kaybediyor? Bir fikriniz var mı?
Baştaki idarecilerin hatasından.
Baştakiler hatalı olduklarını biliyorlar ya da düşünüyorlar mı?
Ta. İşine geldiği zaman da konuşurlar. İşine gelmez zaman da şey olur.
Efendim madem öyle bu adamlar neden yirmi iki yıldır, yirmi üç yıldır bu koltuktalar?
Başka adam yok. Başka adam yok.
Siz de mi başka adam olmadığı için oraya oy veriyorsunuz?
Ben nereye verdim belli değil ki. Nereden çıkardınız?
Sorayım dedim.
He, ben oraya oy verdiğim yok.
Çünkü hani AK Partili seçmen de der ki başka adam yok.
AK Parti başı. Adam AK Parti mesela Erdoğan diyelim akıllı adam. Öyle adam değil. Özgür Özel bir iki adımlar atmaya şey diyor, içindekiler yok efendim olmaz. Niye şey diyorsun? Lan öyle gitsin de milleti yanına çek. Durum öyle. Başka bir şey yok.
Muhalefeti mi başarısız buluyorsunuz yani?
Muhalefet de başarısız. Bugüne kadar başarısızdı. Bak Özgür Özel'de bir şey yok. Ama adam işini biliyor ve bundan da seçim olursa C H P götürür bu sefer.
Bir erken seçim bekliyor muyuz?
Erken seçim olmaz.
iki bin yirmi sekiz mi yani?
Tabii. Erdoğan isterse olur. O da onun işine gelir. Ne yapacak? O zaman onun hakkı bitiyor ya. Erken seçim o zaman adaylığını koyacak.
Peki teşekkür ederim.
Oldu.
Sağ olun. Gündeminizde ne var?
Gündemimizde hayat pahalılığı var, hukuksuzluk, adaletsizlik, şimdilik bu kadar.
Neden hayat pahalı olduğunu düşünüyorsunuz? Kimisi diyor ki hayır hayat pahalılığı yok.
Ya olmaz olur mu hayat pahalılığı? Yani hayat pahalılığı her zaman vardı. Şu aralar daha bir fazla var. Ya belki de ekonomi çok kötü. Ekonomiyi de belki yönetemiyorlar şu anda. Bundan olabilir.
Yo yönetiyoruz diyorlar. Ekonomistiz biz diyorlar.
Ben de en iyi Fener, ben de en iyi Fenerbahçe diyorum ama Galatasaray bizden şu anda daha iyiydi.
Duymuşsunuzdur.
Ama ben öyle far diyorum. Demek ki herkes kendine göre düşünüyor, kendine göre yontuyor. Olay bu yani.
Peki bir çözüm öneriniz var mı?
Gene ben size futboldan vereyim. Yöneticiler gidecek, başka yönetici gelecek.
E, gitmiyorlar efendim. Seçiliyorlar çünkü tekrardan.
Evet, o zaman da demek ki oy veren halk, o, ben, sen fark etmez. Demek ki memnunlar. Başka türlü de darbe yapılacak hali yok. Biz nasıl da e, bir şeyi kabul edemiyorsak her şeyi yani kanuni yollardan çözmemiz lazım. Başka yapılacak bir şey yok. Ya bekleyeceğiz, gidecekler, yerine birileri gelecek. Ya bu hükümet kendini değiştirecek. Uzun vadede kalmak istiyorlar, kendilerini değiştirmeleri lazım. Başka türlü olacak.
Efendim uzun vadesi mi kaldı? yirmi üç yıldır koltuktalar.
Evet, yirmi üç yıllık koltuklar yani çok akıllılarsa daha uzun kalmak da isteyebilirler. yirmi üç, yüz yirmi üç, iki yüz yirmi üç yani sonsuza kadar gidebilirler. Onun için de çok büyük şeyleri değiştirmeleri lazım. Yani halk memnun olsun da kimin gelmesi kimin gitmesi önemli değil. Yani C H P gelmiş, M H P gelmiş, AK Parti gelmiş önemli değil.
Muhakkak.
Halk şu anda kendini ve cebini düşünüyor. Hukuksuzluğu bıraktık zaten.
Tam onu diyecektim. Hukuksuzluk demiştiniz.
Evet, hukuksuzluğu bıraktık.
O konuda da bir açıklamanız vardır.
Evet, hukuksuzluğu bıraktık çünkü herkes cebini düşüyor. Yani bu kadar yere suçsuz yere insanlar müebbet diyorlar, Yiyor, bunları yiyor. Bizim bildiğimiz, kamuoyundan duyduğumuz çok ayrıntıları bilemesek de.
Efendim bir de gerçek suçlular dışarıdalar. Ne düşünüyorsunuz?
Yer yok. Bir de gerçek suçlu kime gerçek suçlu? Sana, bana. Hükümete gerçek suçlu değil. Hükümeti eleştirenler onlar suçlular. Onlar da yatıyorlar. Yani hükümet belki haklı da olabilir. Ne diyorum? Kamuoyundan duyduğumuz şeye göre hareket ediyoruz. Çünkü bizler küçük bireyleriz. Ancak kamuoyu ne derse onu bilebiliyoruz. Çünkü ayrıntılara giremiyoruz. E tabii ki normal suçlular, adi suçlara yer yok. Şu anda yani dünyada bayağı büyük bir şey. Yani önümüzde Brezilya var, Hindistan var, Çin var ve Amerika var. En fazla yatanlar. E yer yok. Yer olmayınca da ne yapacaksın? Onlara yolluyorlar. Onlar da e, hükümete karşı bir suç teşkil etmiyor. Kişilere göre kişiler de o kadar çok önemli değil gibi geliyor bana.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim yavrum.
Mı bir soru?
Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum.
Valla vatandaş sorumu iyi değil. Niye? Bir yere varamadığı için iyi değil. Şu çalışıyorlar.
Nereye gitmek istiyor vatandaş?
He?
Nereye gitmek istiyor vatandaş da varamıyor?
Vatandaş maddi ve manevi durumları iyi gitmiyor böyle. Ne bir şey alabiliyor ne satabiliyor. Yani böyle bir vatandaşlık e, hiç de herkes üzgün yani bu şekilde. Bir insanın yaşaması gerekiyorsa o insan bir elde bir şey etmek lazım yani. Yani vatandaş he?
Vatandaş memnun değil mi halinden? Memnun mu halinden vatandaş?
Vallahi kimse halinde memnun değil. Yalan söylemesinler. Niye? Her şey başını almış gitmiş. Kimse dur diye demiyor. Niye demiyor? Korkuyor insanlar. Bir şey konuşmaktan bile konuşuyorlar. Çünkü insanlar dünyaya gelmiş, yaşamak için gelmiş. Zorluklar peşinde nereye kadar gidecek? Eskide böyle bir zorluklar yoktu. Bir kişi
Efendim diyorlar ki eskiden daha zordu yağ kuyrukları, tüp kuyrukları.
Hı? Eskide bak biz Türkiye olarak diyorduk fakirdir ama zengindik. Niye? Her şeyi alabiliyorduk, satabiliyorduk, iş çevirebiliyorduk. Yani öyle bir şeyimiz yoktu. Gittikçe insanlar artık batalığa düşmeye başladılar, çırpınmaya başladılar. Bir yere varamıyorlar.
Nasıl düzelir peki? Ne önerirsiniz?
He? Vallahi ben insanların yaşamasını istiyorum. İnsanlar dünyaya geldiği için insanlar hür olsun, insanlar demokrasi ve adaletli olsun, her şey güzel olsun yani. Her zaman insanlar dünyaya gelmiyor. Ben bugün ben kralım, öbürleri ölsün diye öyle bir şey yok. Herkes eşittir. Türk vatandaşı olarak hepimiz kardeşiz. Yaşamak hakkımız vardır. Bunu engellememek lazım yani. Bunu engelleyenlere yuh diyerim ben.
Peki teşekkür ederim.
Başka bir şey demem.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyoruz. Senin gündeminde ne var?
Gündemimde uyuşturucu, taciz, devamlı aynı olaylar yani.
Niye uyuşturucuyu başa aldın?
Uyuşturucuyu niye başa aldım? Çünkü büyüdüğüm mahalleden, büyüdüğüm semtten yani devamlı küçük küçük yaştan beri hep çevremde gördüm. Devamlı şahit oldum.
Kullanan mı satan mı?
Kullanan da gördüm, satan da gördüm. Yani aşırı çok, çok fazla şekilde. Ben Gaziantep'te yaşıyordum normalde. Gaziantep'ten geldim. Aşırı fazla yani her köşede, her caddede fazlasıyla uyuşturucu kullanan, her ailede illaki bir kişi de var yani uyuşturucu kullanan bir kişi.
İstanbul'da durumu nasıl gördün? İstanbul'da da var mı böyle durumlar?
İstanbul'da da pek bir fark görmedim. Yani Gaziantep'le hemen hemen eşittir yani. Daha, belki de daha fazladır yani.
Niye insanlar uyuşturucu kullanıyor? Var mı fikrin?
İnsanlar ne eğitim seviyesi düşük ülkemizde. Gerçekten eğitim seviyesi çok düşük. Gençler yani bir de heves ediyor.
Birbirinden görüyorlar.
Evet, birbirinden görüyorlar. Abi dedikleri insanlar da alıştırıyor. Kimseye güvenmemek lazım yani. Bana da çok teklif eden oldu ama ben hiçbir zaman ağzımı bile sürmedim.
En güzeli.
Böyle yani.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rica ederim.
Gündeminizde ne var acaba?
Valla gündemimizde kadın cinayetleri var maalesef. Zaten siyah giyindik yani, durumumuz çok kötü maalesef.
Neden bu kadar sık kadın cinayeti işlenmeye başladı? Zaten hep vardı ama günden güne artıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Yani çünkü yaptırım uygulamıyorlar, direkt salıyorlar yani insanlara. İzliyoruz, adli kontrol şartıyla serbest bırakıyorlar. Çok kötü bir durum.
Kendinizi güvende hissediyor musunuz?
Yok ya, kendimi asla güvende hissetmiyorum. Dışarı çıkarken elimde kadeh sürekli açık oluyor yani bir şey olursa direkt basayım diye.
Biber gazı ya da elektroşok gibi şeyler taşıyor musunuz?
Yani biber gazlarına zam gelmiş zaten, biber gazı da alamıyor. Yani insanlar o kadar fırsatçı ki. Dün bakıyorsunuz yüz lira olan şey sırf millet arıyor diye beş yüz altı yüz liraya çıkartmışlar. Biber gazı alacağım yani en kısa zamanda.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun. Vatandaşın gündeminde ne var diye soruyorum. Size soralım.
Ekonomi var. Ha, cinayet var, doğru.
Kadın cinayeti var. Adalet yok abi. Yaşanan son olaydan dolayı.
Neden adaletin olmadığını düşünüyorsunuz?
Çünkü adalet yok. Cevap verdim.
Çünkü çünkü kadınlar öldürülüyor ve insanlar yani serbest kalıyorlar bir de bunu yaptıktan sonra.
Serbest
O yüzden bizce adalet yok.
Son olay sizi korkuttu mu?
Evet.
Dışarı çıkamıyoruz artık yani tek başımıza korkuyoruz.
Peki teşekkür ederim kızlar. Sağ olun. Gündeminizde ne var çocuklar? Ne düşünüyorsunuz bu aralar?
Vallahi okul düşünüyorum, sınavları düşünüyorum, para düşünüyorum.
Sen niye para düşünüyorsun ki?
A- Abla şimdi babam bana aylık veriyor. O aylığı yetiştirmek için dağıtmam gerekiyor. Dışarıda bir yemek yesem, dondurma yesem mesela şurada. Düşünmem gerekiyor. Birkaç günde biliyorum. Haftada bir hakkım falan oluyor. Bundan ya, o pek hoşlanmıyorum. İstediğim gibi özgürce yemek ye- yemek istiyorum. Sıkıntı oluyor benim açımdan yani. Daha fazla para param olsun da daha fazla yemek yiyeyim. Da, sadece yemek için de değil. Silgi almak, kalem almak benim için daha önemli yani.
Yani bunları harcadığında, yani bir dondurma yiyeceğini iki dondurma yediğinde ailene yük olduğunu mu hissediyorsun?
Daha çok mesela dondurma veya dondurma değil de herhangi bir yemek yesem ve bunu devam ettirsem fazla para harcamış oluyorum. Fazla para harcadığımda ise babamdan istiyorum. Babamdan istediğimde ise daha sıkıntı oluyor. Ben aylığımı istiyorum. Aylığımdan başka para alamıyorum çoktukça. İstediğimde de sıkıntı sıkıntı oluyor mesela. Babam ben sana para vermedim mi oluyor. Tartışma falan çıkabiliyor bazen. Bu şekilde yani.
Peki dersler nasıl gidiyor? Ders çalışıyorum dedin. Kaça gidiyorsun?
sekize gidiyorum. L G S sınavım.
L G S
Evet, ondan dolayı. Dersler işte yapmaya çalışıyoruz. Dershaneye gidiyoruz.
Nasıl bir lise hayal ediyorsun? Anadolu mu, fen mi, meslek mi?
Benim şu an şu anki amacım Galatasaray Lisesi.
Çok güzel.
Büyük bir hayal ama bilmiyorum, duruma göre artık. Arkadaşlarımın, güzel olan arkadaşlarımın yolundan gideceğim.
Sen kazanırsın, ben hissettim. Galatasaray Lisesi kazanırsan beni bul.
İnşallah. Tamam abla.
<laughs> Hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz.